Yeni silahlarla ilgili spoiler verme şansınız var mı? Ya zaten Deacon bir tane spoiler vermiş arkadaşlar. Bunun üzerine bir spoiler olmaz. Neden olmaz? Geldiğinde göreceksiniz zaten.
Ne demiş Deacon, ne demiş?
İşte yeni silahlar gelecek.
Geliyor. Ee, başka?
Ondan sonra. Ee, o kadar, başka da bir şey.
Bak, o kadar.
Hype Train oldu. Devam arkadaşlar. Ne demiş? Deacon demiş ki yeni silahlar gelecek hafta. Gelecek hafta değil arkadaşlar. Öyle bir şey de söylediğini sanmıyorum Deacon Frost'un. Yeni silahların e, daha testleri yapılıyor yani. Elimizde yeni silahlar var. Ondan sonra tasarımıydı, şu suydu, bu suydu falan filanı bilmem ne kontrol ediyor. İşte özelliği, upgrade'i, osu busu, yani o kadar çok test edilecek şey var ki yani silah upgrade edildiğinde bile yani bozulabilecek bir şeydi yani ya da reverse çeviriyorsun, revert yapıyorsun. Bozulabilecek bir durumda. Onun dışında e, ama bunun dışında yani bizim de hiçbir bilgimiz yok. Şu an bize ne nasıl yapılacağını söylediler, ne nereden düşeceğini söylediler, nasıl elde edeceğini söylediler. Tek bildiğimiz, biz siz de biliyorsunuz, yeni silahlar gelecek. Biz de biliyoruz yeni silahlar gelecek. Tek fazlamız biz silahların özelliklerini biliyoruz. O kadar. Ve yeni silah gerçekten. Yani farklı konular, forumlarda falan da görüyorum. Bizim Discord'da da bugün konuşuluyordu mesela. Ondan sonra işte Bloody Weapon mı falan filan. Hayır. Oyunda olmayan silahlar. Yok yani şu an oyunda şeyde yok.
Hiçbir yerde yok.
Japko'da, Koreko'da, Tayvanko falan hiçbir yerde yok yani.
Eski sunucularda da yok. Evet.
Her sunucuya mı gelecek? Dediğim gibi bilmiyorum yani. Tüm sunucularda aktif mi olacak silahlar? Hepsinde mi olacak? Ya da ne, sağ upgrade falan nasıl olacak? Hiçbir şeyini bilmiyorum vallahi arkadaşlar ben de. Kesin Power Up sandığıyla gelecek. Aha buraya yazıyorum. İnşallah gelmez. Biz de bugün aynı mevzuyu konuştuk. Yani Gold Dragon Egg'le falan birlikte inşallah gelmez o şekilde. Hype Train'in yüzde yüz doksan olması. Kim attı abonelikleri?
Hı hı.
Dengeyi değiştirebilecek silahlar mı? Söylediğim gibi arkadaşlar ekstra bilgi veremem yani. Şekilleri çok güzel. Ben onu söyleyeyim yani. Değişik değişik böyle. Güzel güzel.
Ha gönül isterdi ki şimdi gireyim test sunucusuna hepsini göstereyim ama ondan sonra e, bireysel kanal üzerinden yayın yapmaya başlamayalım.
Gelmez falan.
<laughs> Ya harbiden yani öyle bir şey de olabilir.
Ben bu arada kalkanı çok beğendim ya. Kalkan iyi.
Bence hepsi iyi. Ha şekil olarak gerçekten bak bir şey diyeyim mi?
<laughs> Ben
Hepsi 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 iyi.
favorim kalkan. İyi, hepsi iyi zaten. Ama favorim kalkan.
Kap, kaplumbağa kalkan gibi olmasın. <laughs> Yeni server planınız yok mu? Son sunucunun üzerinden iki buçuk yıl geçti. Arkadaşlar bizim tarafımızdan zaten olmaz. Yani nasıl diyelim? Atıyorum M Games'e desek yeni sunucu açalım mı? Hayır deriz çünkü ya Altar Vega Sirius'a gelecek o kadar çok şey var ki. Yani Dark Knight'lar var, Holy'ler var, Bifrost var, C S V var, Krowaz var. Yani hiçbir içerik yok. Ya bu içeriklerin hiçbirisi yokken üç yeni sunucu ya da beş yeni sunucu, isterseniz on beş yeni sunucu açın. Ne fark edecek? Aynı yeni sunucunun yenisi gibi bir şey, bir şey fark etmeyecek ya. Aynı şey olacak. Yayın donuyor mu? Şu an normal. İlk, ilk introda biraz bir drop girdi. Onda neden oldu anlamadım. Kapattım Wi-Fi, Wi-Fi ne varsa telefonda orada burada. Oyuncu sayısının azalmasına ne diyorsunuz? Çünkü yaz mevsimindeyiz. Çünkü pandemi bitiyor. Kapanmalar bitiyor. Yani bunu her yaz söylüyoruz herhalde.
İnsanlar
Yazın oyuncu sayısı düşer arkadaşlar. Her oyunda düşer. Bizde de düşer. Ki niye niye düşmesin yani?
şey, tatile gidiyorlar. <laughs>
En, en basiti. Mesela yazın hiçbir güç, yani pandemi olmasa ya da şu an bir korona bu tarz bir şey olmasa, Covid'de oydu buydu falan filan.
Yani
Ya yazın oturup da kimse evinde oyun oynamaz yani. Kinart doğru söyle, staff'ı kötü yapalım dedin. Aynen dedim ki mage'lerin staff'ı en kötü olsun. Hatta böyle ters dursun. Adama vuracağını kendilerine vursun yani. Vurdukları hasar kendilerine gelsin. O kadar blok banlayamadım yani şu an şey Discord chatinden.
drop girdi sanırım, evet bende de oldu.
Evet. Niye o drop giriyor onu çözemedim. Ufak ufaktan var bir şu an. Allah Allah. Bitrate de normal düşük. Şu an Wi-Fi falan da kullanmıyor hiçbir şey. Düzelecek ama dur bakalım. Sıkıntı çıkarmaz herhalde bunun devamı. Level beş hype train'ler falanlar filanlar bir şeyler oluyor Patios.
Evet, üstten yılan geçti bir sürü.
No, no, ne oluyor? Bir şeyler oluyor gerçekten.
Yılan kafası geçti bir sürü.
Şu an hala var mı drop acaba ya? Kırmızı gösteriyor bende ama.
Şu an yok gibi.
Niye orada? Ha, şu an yeşile döndü. Yılan kafası. <laughs> Ben görmedim vallahi ne geçtiğini. Hayvanlar var da şeyler, emotlar. Kinart abi handmade burger mi, lahmacun mu? Değişir yerine göre. Ama lahmacun yani her türlü. Bütün hediyeleri sadece seksen level üzeri mi kazanıyor? Bütün hediyeler için mi geçerli? dört yüz cash vesaire. Hayır canım, şey. Oyun içindeki e, gem kırdırma, fragment kırdırma sadece seksen level üzeri. Twitch çekilişlerinin tamamı herkese açık. bir level, seksen level fark etmez. Hangi sunucuda başlayacaksın? Sirius bir. Ben Sirius bire girdim. Pateos da girer. Şimdi başlatırız zaten çekiliş.
Geliyorum.
Okey.
Bugün ayrıca her zaman olduğu gibi endpointlerimiz yine bolca arkadaşlar.
Kaç tane var?
Kaç tane olmasını istersin?
Kaç endpoint? Kaç, <laughs> Ka- kaç para bir endpoint diyecektim tam.
Hı hı. <chuckles> De ki bak şu kadar verelim.
Sa- sabit mi? kırk dört yüz mü yine?
kırk tane var evet.
Ha, ekstrasını da verebiliyoruz yani.
Es. Tamamen sana kalmış.
Abi Euro iki bin yirmide peki yaptığımız etkinlikten sonra mükemmel bir milli takım.
Vallahi yapmasa mıydık diye düşündüm ben de ama neyse yapacak bir şey yok ya. Sağlık olsun.
kırk çarpı dört yüz.
Tecrübe bunlar. Bir, bir sonraki turnuvada belki bir şeyler yaparız.
<laughs> Yorum, yorum yapamıyorum.
Yorum yapma, boş ver. Sen yorum yapma. Sen yorum yapınca çok sert yapıyorsun.
Yorum, yorum yapamıyorum. Yeni silahları getirmesi ne kadar zor olabilir ki?
Yapma yorum.
Sonuç itibariyle her şeyi belli. Şimdi arkadaşlar, oyuna yeni eklenecek bir eşya. Yani bir sürü sıkıntısı olunabilir. Sonuçta kendi sıfırdan tasarladıkları bir şey bu M-Game firmasının ya da Noah, yani her ikisi de olabilir. Kimin olduğunu bilmiyorum sonuçta. İkisinden birinin yaptığı bir şey. Yani sonuçta onlar bir yerden çalıp çırpıp yapmıyorlar. Yani o şekilde üretilen bir şeyler değil.
Evet.
Yoksa hop haritayı kopyala. Oradan hop skill'leri al. Animasyonları al. Ondan sonra karakterleri de çal. Sonra hop olmuyor. Bizde olmuyor. Bunlar başka yerde. Burada olmuyor. Adamlar kendileri tasarlıyorlar.
<chuckles> Ben de dedim bu ilk başta
Yani yoksa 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 çok basit bir şey yani aslında dediğiniz gibi de.
<laughs> Ne, ne anlatıyor dedim ya ilk başta. Bu arada chatten bak e, yazan oldu. Balıkçılık ne oldu diye. O da var mesela beklediğimiz gelmesini.
Hı hı.
O da güzel bir şeye benziyor.
Vallahi güzel ama benim onunla alakalı çok şeylerim de var ya, şüphelerim de var.
Soru işaretleri var değil mi? Evet, evet. Bakalım ya. Onu henüz test edemedik.
Yani şöyle mesela şu an o işte makroydu, işte third party, üçüncü parti yazılımlar vesaire o kadar çok ilerledi ki. Yani eğer oradaki Koreko'daki gibi güzel ödül veriyorsa ee, burada burada mantık çok çabuk çözülür.
Bizde sıkıntı mı yaratır diyorsun?
Ya da neyle tutuluyor falan filan.
Evet. Doğru.
Ha, balıkçılık şu an bizde test aşamasında bile değil arkadaşlar. Yani test olarak gelmedi.
Evet.
Yani Kore'de tamamen sıkıntısız bir halde devam ederse bize de gelir, test ederiz, eklenir.
Deacon bir hafta. Deacon bir hafta sonra dememiştir arkadaşlar. Önümüzdeki güncellemelerde demiştir. Yani hemen öyle bir hafta sonra eklenmeyecek.